İçimi titreten aşkımla devam ediyoruz.
Meğer sen ne tatlı şeymişsin.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Allah Resulü birazdan aramıza teşrif edecektir.
Haşa, haşa ve kella. Sen kimsin? Da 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 da. Olan köpek. Örneğiniz kim?
FETÖ bitmiş.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
İzleyelim.
Gotta get that, get, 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 get. Boom, boom, boom. Gotta get that. Boom, boom, boom. Gotta get that.
Raina, put your hands up, put your hands up in the air.
Pennsylvania.
Put your hands up, put your hands up in.
Here we go again.
Bring 'em all
So step up if you wanna get hurt.
Sayın
Super, super fresh with a dope style. Honey,
memelerine bak.
My name is.
Benim adım
My name is
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tenasül uzuvlarını çıkarıp götüme verin. Olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi.
Hastur. Haydi ya Allah.
Allah!
القسوة يا عيني
Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin diyordu.
Şuna bak. Sen gay misin?
Take that and rewind it back.
What can I do? Sometimes see the back.
Beni.
Seni. Seni. Olabilir yani.
Acun abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Sen döneksin.
Ne diyorsun sen, ne yapacaksın?
Sen Abdülhamit'i savundun.
Alçak bir
Alçak. Bir tane tokat atacağım.
Aga! Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Hey hey! Hey hey! Hey hey!
Yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Hem atlıya hem tatlıya, tutuldum bir Yozgatlıya.
Aga! Ben bu topraklarda vardım. Alçakça. 81'den önce de vardım. Şerefsizce. Euzubillah. Onursuzca.
Bir dakika. Derhal burayı terk et kardeşim.
Oynak bir şey çal.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil.
Hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He?
Espri mi?
Are you ready?
Gülüyorsun değil mi?
Namaz kılarken sağa sola bakan insanlar Rabbimin namusuna dokunmuş gibi bana dokunduruyorlar.
Bu gene üfledi mi lan?
Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.